Yapılan bilimsel çalışmalar göstermiştir ki kendine şefkat gösterenler daha fazla iyilik hali deneyimler. Bu çalışmalar kendilerine öz şefkatli davrananların kendilerini daha mutlu hissettiklerini, bir şeyleri iyileştirmek, değiştirmek istediklerinde motivasyonlarının yüksek olduğunu, ilişkilerinde problem yaşadıklarında daha çözüm odaklı yaklaştıklarını göstermiştir. Öz şefkat, acı çektiğimizde ya da başarısız olduğumuzda kendimizi acımasızca eleştirmek yerine dönüp kendimize, içinde bulunduğumuz duruma bakmayı, tam da o anda neye ihtiyacımız olduğunu görebilmemizi ve bize iyi gelebilecek seçimlerde bulunmamızı sağlar. Öz şefkat aynı zamanda konforlu ya da konforsuz hissettiren tüm duygularımızla yüzleşmemizi, sürekli iyi hissetme çabasından ziyade her bir duyguyu iyice derinlemesine deneyimlememizi sağlar. Özetle öz şefkat, daha sağlıklı, daha kaliteli, daha farkında bir yaşam için mutlaka kendimize göstermemiz gereken koruyucu bir faktördür.